Söylemek gerekiyor. Çünkü orada yatan insanlar bizlerin yakınları. Her şeyden önce bizler takip etmeliyiz ki onlar huzur içinde olsunlar. Sevgili seyirciler, Türkiye'nin ilk milli parkı Balıkesir'deki Manyas Kuş Cenneti'nden sevindirici bir haber vereyim şimdi sizlere. Tarım alanlarının sulanması ve göçmen kuşların barınması için yapılan Manyas Barajı bu sayede kuş cennetinin adeta sigortası haline geldi.
iki yüz altmış altı kuş türünün kayıt altına alındığı tepeli pelikan, küçük karabatak, kaşıkçı, çeltikçi, kız kuşu, uzun bacak, koruma altındaki türleri barındıran Manyas Kuş Cenneti, Türkiye ve dünyanın en önemli sulak alanları arasında yer alıyor. Bölgenin adeta sigortası haline gelen Manyas Barajı hem göle hem kuşlara hem de tarım alanlarına büyük fayda sağlıyor. Baraj kuş cennetini korurken aynı zamanda elektrik de üretiyor. Yaklaşık dört yüz milyon metreküplük kapasitesiyle Balıkesir'in en büyüğü olan Manyas Barajı'nın bin dokuz yüz doksan üçte temeli atıldı ve iki bin sekizin Mart ayında su tutulmaya başlandı.
Özellikle ülkenin